Bakın bakın benim oğlum büyüdü. Nasıl da eşya taşıyor görüyor musunuz? Nuri Bey sana yardımcı geldi. Bak tek başına taşımayacaksın bundan sonra.
Evet. Good boy, high five. Good boy. Again. Good boy.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, yine yollardayız.
İlk bayram vlogumuz. Bayram vlog çekmedik. İlk gün çekmedik. Çünkü neden? İlk gün Nuri bayramdan kurban kesmekten saat kaçta geldi biliyor musunuz? Akşam on birde geldi.
On, on bir, on ikiye gidiyoruz artık.
on bir. Akşam on bire kadar kurban yolu bekledik. Halim çok komikti ama bir görseniz böyle eti pişirdik. Tabağı almış gelmiş.
<laughs>
Tabak koy, tabak koy, tabak koy.
Bir de sonra da tabak koy artık, tabak koy artık, artık tabak koy.
<laughs>
<laughs> Ya.
O kadar çok ezdi çocuk yani on bire kadar et bekledi.
O kadar.
Sonra et pişirdik, saat on birde et yedik yani. Bayağı böyle sıkıcı bir gündü. Yani ben bütün gün evdeydim. Nuri de e, orada kurbanda vlog çekmedi herhalde.
Kurban, kurban çekebilecek miydik? Arkadaşlar kurban çok kalabalık ya. Bilmiyorum bu kurban seneye burada takipçilerle bir şey mi yapsak ya? Böyle köyde olan biri varsa ortak danaya girelim.
Vallahi ortak danaya mı girsek? <laughs>
Bak köye gidelim. Hatta şöyle de dile getirmek istiyorum. Tabii ki eleştiri değil. Ama orada gerçekten kalabalıkta kurban kesmeler insan çok ibadetinde şüpheleniyorsun sonra yani.
Ablam çok şey yapmış ya.
Gerçekten çok şey yani.
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim, dananın falan gözünü vesaire kapatıyorlarmış ama e, şey söylüyor yani o dana anlıyormuş. Üzücü yani.
E, tabii ki e, ya kapatıyor gözler kan görmesin yani. Sünneti neydi? Danayı görmeyecek bıçağı. Bıçağı görür görmez o zaman boyundan da geçiyor olacak. Ama burada o, görüyorlar, eti taşıyıp geçiyorlar. Görüyorlar sonra şeyden çıkartıyorlar da ama görüyorlar yine ya. Arkadaşlar bunu konuyu yorumlarda e, yorumlarınızı bekliyorum. Mesela bizim koyu var.
Ankara'da olan arkadaşlarla
Biz onlara seneye yapabiliriz.
öyle yani. Ee, biraz yani aslında geçen seferkinde bu kadar olmamıştı Nuri. O zaman köyde miydi?
Evet, aparttaydı. Evet, o yine orada koydu ama apart arkadaşlar, şey, aparttaki komşularla yaptık. Bu sene olmadı.
Yani o komşularlaydı. Bu sene olmadı komşularla.
Evet, girmeyenler oldu sonra da.
Girmeyenler oldu. O yüzden şey yapamadık. Ee, inşallah bakalım seneye böyle biraz erkenden yalnız yolumuzu alalım Nuri bu konuda.
Evet, evet.
Biraz geçe kaldık ya bu sene. Şimdi arkadaşlar biz nereye gidiyoruz? Memlekete gidiyoruz. Bilecik'e gidiyoruz.
Gana'ya deseydi. Gana'ya gidiyoruz.
Gana'ya.
<laughs> Arkadaşlar memlekete gidiyoruz Gana'ya.
<laughs> İnşallah. Halim de bakın burada uyuyor. Görüyor musunuz benim kuşumu?
Kurban olurum annem. E, alim de öğlen böyle uyutmadım. Dedim ki yol boyunca uyusun şöyle rahat rahat gitsin çocuğum.
Ama iyi de getirdik var ya. Ama çok da erken oldu. Daha Ankara'ya çıkmadan uyudu. Daha Polatya, Polatya, Polatya gidiyoruz.
Yalnız alimin ya güneş vuruyor gibi geldi de yok vurmuyor. Bir an güneş vuruyor gibi geldi.
Evet, güneş vuruyor orada. Camlar şey taktırdım ya.
Bir de böyle arabada yemek yedirdim böyle, dedim ki karnı doysun. <laughs> Doysun da rahat uyusun. Hemen böyle apar topar yedirdim. Sonra hemen pıt uyudu. Daha yerken uyudu biliyor musunuz? Çok uykusu geldi zaten. Ee, öyle yani gideceğiz. Ee, iki günlük plan yaptık. Oradan da Aydın'a geçebiliriz. Ee, Aydın'a geçeceğiz falan. İşte öyle planlarımız var. Bakalım nasıl olacak.
Vallahi dostlarımız, kocalarımız var, ablalarımız falan görüşelim.
Evet, onları falan görmeye gideceğiz inşallah.
Belki Aydın'a gitmişken diyorum bir kuşede denize atarız kendimizi, ne dersin? <laughs> Denize.
Belki bakalım neler olacak.
Ama ben biz orada okuduğumuz için e, Akbük'te tatil yerlerde gidip çalışırdık böyle yazın okul tatili olunca. Çok güzel deniz noktalar var Akbük'te.
Evet, Aydın, Aydın gerçekten çok iyi.
Akbük az, çok küçük. Herkes Didim'e gider, Altınkum'a gider. Akbük kimse gelmez. Öyle bir temiz şeyler var ki, sahiller var ki aşkım. Bakarız. Artık arabamız da var. Hadi gidiyoruz.
Aynen.
Allah nasip etsin. Sağ salim gidelim de dua et arkadaşlar.
Ay evet, sağ salim gidelim Allah'ın izniyle. Böyle çıktık yola yani. Ee, biraz akşam üzeri gibi biraz çıktık. Çünkü inanılmaz sıcaktı havalar ya. Bugün Allah'a şükür serin ama bugün o kadar sıcak değil yani geçmiş günlere nazaran.
Görüyorsun evet.
Allah yüzümüze güldü, dedi ki bu kadın hamile zaten, geçmeyen bulantıları da var. <laughs> Biraz dedi şu <laughs> havayı biraz güneşini şey yapayım. Ne oldu?
Aslında bir lavanta koku gelmiyor. Bence bir şey yapacaktık.
Bakayım.
Arkadaşlar Eskişehir'den çıkıyoruz ama ben gözlerimi kıpkırmızı oldu.
Bakayım, simsiyah olmuş gözlüklerden dolayı.
Yani turuncu oldu gözlerim arkadaşlar.
<laughs> Ama kolay geçti yolculuk yani.
Vallahi.
Nur zorlandım bilmiyorum araba kullandığı için de.
Yok yok kolay geçti de bu güneşi bayağı zorlandım.
Bak ne yazıyor, Hassan. Bassan yazmış. <laughs>
<laughs> Nasıl?
Bulutların arkasında yavaş yavaş saklıyor ve güneşimizi battı arkadaşlar. Zaten biz de geldik. Biz gece yolculuk yapmayalım diye. Gündüz daha
Yaz dur çok hızlı geldik. O kadar durmamız etmemize rağmen.
bir kere durduk zaten.
Kaç saatte geldik? E- evde neredeyse beşte çıktık aşkım.
Evet. Şu an saat sekiz, üç saat, dört saat falan oldu.
Şu an saat sekiz.
Ve yolculuğumuza kırk dakika falan kaldı. Zaten arkadaşlar buradan Ankara Eskişehir yolu çok güzel. Çok sevdim yani. Yani bir Manavgat'a gidip geldikten sonra bu yolu var ya cennet <laughs> gibi.
Aa, Antalya yolu çok kötü ya.
Konya Manavgat arasında var ya çok kötü bir yol vardı. Böyle lungur lungur dağlar çıkıyorsun böyle.
Lungur lungur.
Zor yani. Ama bu dümdüz.
Evet, kalpleri kalpleri çekiyoruz. Geldik memlekete arkadaşlar. Ben buraları hiç gezmedim biliyor musunuz?
Evet.
Ben üniversite, lisedeyken bunlar yoktu. Hiç gelip de gezmedim yani bunları da.
Evet, memleket kokusu aldın mı? Batuş.
Ay, memleketi de pek sevmem <laughs> arkadaşlar açıkçası da.
Batuş'um.
Benim memleketim yanımda oturuyor.
Ben burada severim. Çünkü benim aşkımın bulduğum şehirde ya da aşkımın doğduğu şehir, aslında burada bulmadım seni.
Seversin. Hı. Evet. Yani Bilecik güzel de yani arkadaşlar. Bir hafta yani güzel. İkinci <laughs> hafta sıkılıyorsunuz. Bir de şöyle bir durum da var. Ben üniversiteye gittikten sonra burada sanki hiç arkadaşım kalmadı. Kimseyi tanımıyorum yani. Bir iki tane arkadaşım var. Ne yapayım ben burada? Hani benim memleketim değilmiş gibi geliyor artık.
Arkadaşlar işte bankamatik karşısında neydi?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, memlekete geldik, Bilecik'e. Bizimkiler arkada bakın. Bizimkiler arkada. Ee, geçen sefer geldiğimiz bir göl vardı, hatırlıyor musunuz? Suya girmiştik. Oraya geldik. Şimdi tekrar. Ee, videoya biraz geç başladım. Anca çekebildik. Şöyle size çekeyim mi ortamı? Burayı bayağı yenilemişler. Şöyle çeşme. Şurada Alim. <laughs> Nuru. Burada mangal yapılır ya. Bizimkiler niye pişirip getiriyorlar ben anlamıyorum ki. Değil mi Nuri?
Geçen burada pişirmiştir değil mi?
Pişirmemiştik burada gene.
Yine mi pişir getirdi?
Hmm. Bakın şöyle arkadaşlar.
Burada su da çok küçük ya. Çok az yani.
Şurada da şelale var. Niye kimse suya girmiyor ya?
Alim suya gireceksin mi? Hadi git suya gir. Buji buji yap. <laughs> Bak nasıl koşuyor suya gireceğim. Arkadaşlar sofrayı kurduk. Gelinin önünden çekmeyin ya. Gelinin önünden çekip ısrarla gelinler yemesin diyorsunuz ya.
Ya işte ah ah gelin.
Bak damadını seviyor. Damadının önüne çekiyor işte bu.
Bak bak bak.
<laughs>
Gelin eti pişiriyor ama yedirmiyoruz bile.
Ne yaptın zaten?
Yiyin yiyin.
Bıktı sizlerden.
Aynen.
Biz uza- uzun yoldan geldik.
Ben daha yemiyorum.
Ne yapacaksın artık? Arkadaşlar bakın böyle suyun içinde ayaklarımız.
Hayır. Ali. Buraya geç, hemen buraya gel.
Alimlere bakın. Alimler full yaramazlık. Şurada ördek kovalıyorlar.
Oyuncaklara abanıyorlar.
Ne oldu anne, söyle bana.
Aman yarabbim. Şimdi arkadaşlar soframızı kurduk. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra şelaleye gideceğiz. Kanyon değil değil mi burası? Şelale.
Şelale şelale.
İleride kanyon da varmış arkadaşlar da burası şelale. Daha önceden gelmiştik zaten.
Aynen.
Sevdik. Yengem, yengem şeyle uğraşıyor şu an. Bizim çocuklarla uğraşıyor. Anne güzel olmuş mu et? İyi yapmışım değil mi? Elime sağlık ya. Beğendin mi kocacığım?
Güzel oldu.
Her zamanki gibi yapmışım değil mi?
Evet. Elinize sağlık.
Beğendin mi abi?
Müthiş bir eline müthiş ya, çok güzel.
Özlemiş misin yemeklerimi? Abim yemeklerimi özlemiş o yüzden.
Evet.
Abimle birbirimizi özledik. Bak kardeş kardeşe yan yana oturuyoruz.
Aynen. Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
<laughs>
Bir Tuğba eksik bak aranızda.
Evet abla, ablam çok üzülerek, bizim değil bizim değil.
Yok bizim değil.
<laughs> Ay Merve geri attı suyun içine. Bunlar parka gitti arkadaşlar da.
Orada orada
Halimle biraz sallanıyorlar.
Ha, orada mı?
Annemler de hazırlanıyor şu an. Talha'yı giydiriyoruz. Çocuklar suya girdi. Biz de girecektik de annem izin vermedi bana. Dedi ki hamilesin girme. İzin vermiyorum dedi. Ben de biraz şey diktatör bir anneyim dedi. Her şeye izin vermem öyle dedi. Ben de tamam anne ne dersen o dedi.
Bilemedim.
Değil mi Talha? Değil mi oğlum?
Dur ben ben kucağıma alayım sen.
Aa! Ne yapıyorsun sen?
Otursun buraya. Kucağınıza almanıza gerek yok. Ha öyle mi? Dur dur. Hadi gel otur oğlum. Otur otur otur. Sen terlikleri nerede bıraktın onu?
Hadi giy ayakkabını giy. Giy.
Ceviz ağacı.
Arkadaşlar fazla duramadık. Ee, çıktık.
Ceviz ağacı.
Çünkü bayağı su soğuktu. Bugün de hava aksi gibi böyle çok sıcak değil.
Bak ceviz ağacı.
Çocuklar üşüyecekti. Daha doğrusu Alim böyle çenesi titremeye başladı. O yüzden çıktık değil mi Talha? Ama Talha hala kolluklarla duruyor.
Hadi. Değil mi oğlum? Talha kolunu tutuyor da.
Öyle yani şu an çıktık gidiyoruz. Buradan Pelitözü Göleti'ne gideceğiz. Ee, ben suya girmedim dediğim gibi. Pelitözü Göleti'ne gideceğiz. Üstümüz başımız zaten aynı şekilde sağ. Kocam yakışıklılığına bakıyor şurada.
Evet, makyaj mı tazeleniyor.
Makyajını tazeleniyor benim kocam. Çünkü bu önemli bir detay bizim için.
Tabii.
Ee, şimdi Pelitözü Göleti'ne gideceğiz. Hadi öpücük at Talha hadi.
Öpücük at oğlum.
Öpücük at. Alim sen at öpücük. Hadi sen öpücük at anneciğim.
At oğlum öpücük at.
Hadi bakalım önce kim öpücük atacak? Atın bakayım hadi.
Bak şöyle hadi.
Yapın hadi.
Hadi oğlum.
Sen yap annem. Benim oğlum yapar. Arkadaşlar evet. Aferin be. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz de. Hadi Alim.
Daddy.
Evet hoş geldin değil mi oğlum?
Oh, daddy.
Aferin.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi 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 diyor. <laughs> Sen var ya.
Hadi, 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 hadi.
Hadi abone olun hadi. Hadi.
Hadi abone olun diyor bak Talha da.
Hadi abone olun.
Hadi abone olun diyor bak.
Hadi.
Şimdi arkadaşlar.
Hadi.
Bu iki tatlı çocuk için. Alimle Talha'nın arasında iki ay mı üç ay mı ne var arkadaşlar? Böyle çok yakın. O yüzden gelişimleri, boyları falan hep aynı neredeyse.
Hadi, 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 hadi.
Yerim seni. Şimdi arkadaşlar biz ailenin kadın bireyleri olarak özgürlüğümüzü ilan ettik. Çocukları babalara bıraktık. <laughs> Ve kafeye geldik. Yani kafeye geldik derken önümüzdeki parktalar yani.
Göletteyiz. Haydi bakalım.
Göletteyiz. Göleti de çekeyim mi size arkadaşlar? Şöyle Bilecik'in bir Pelitözü göleti var. Oraya geldik. Sen hala oğlum gelir diye ümit ediyorsun ama onlar parkta çocuklara bakacaklar.
Tabii ki. Aa, aa, aa.
Ay. Biz limonata söyledik ama hepsini Talha içecek arkadaşlar.
Geliyor paşa.
Geliyor mu?
Hmm.
Benim ma- maskeli cengaverim geliyor.
Öyle hepsini Talha içer.
İç bakayım oğlum hadi. Güzel mi tadı?
Çok güzel. Tatlı mı oğlum?
Ha, çitoz bulmuş oralardan. Ne? Ah.
İç oğlum hadi. Heh. Bak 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 böyle. Oy. Sevdin mi anneciğim? Bitti.
Benim küçük paşam da geldi.
Aha. Giderken bize uğrarız. Karnımızı doyururuz.
Weekend.
E, eve, eve doyururuz ya.
Ondan sonra
Ah.
he?
Evde, evde doyururuz biz ya.
Güzel. Güzel.
Ne yiyeceğim hemen?
Yaparım ben bir şey.
E, var evde yemek.
Mehmet Parla'dan.
Ne oldu? Hı.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Nasıl olalım işte.
Küp şeker mi yiyorsunuz?
Evet.
Siz at mısınız?
Atız.
<laughs>
Katırız biz, atı değil. <laughs>
Vallahi abim de iyice yaşlanmış arkadaşlar. Saçları ağarmış ya. Gözleri de kızarmış. Abimle benziyor muyuz? Abimle hiç benzemiyoruz ya.
Aynen.
Abi Allah var şimdi yakışıklı yani. Gözleri renkli, saçları kıvırcık.
Evet, evet.
Talha, Talha ile abimin benzerliği peki acayip benziyorlar ya, değil mi?
Bitti. Limodu.
Peki benim oğlum da dayısı benziyor mu?
Limodu. Bitti.
Biraz su alsın çekiyor.
Su mu istiyorsun?
Hmm.
Tam söyleyelim.
Neyse bakalım.
Alime limonata söyledim.
Hadi.
Heh.
Alim parkta çıkma iş niyeti yok.
Ne güzel ya.
Burası da park gibi oynasın.
Hiç keyif yok gibi.
Çok büyük ama parklar
Ha.
Vallahi
büyük.
Niye keyif yok ya?
göz gez, gezmekten yorulduk arkadaşlar.
Aç oldun mu şimdi?
Salıncaklarda da bizim parklarda görmeyen bir salıncaklar var, o yüzden <laughs> sevdiler.
<laughs> Buranın havası çok güzel yalnız, böyle açık hava.
Sevdi.
Güzel.
Gel öp bakalım.
Hadi anneannenin elini öp hadi.
Öptü ama değil mi oğlum?
Geçti geçti gitti.
Geçti gitti Allah.
<laughs> Annem de bir umut bir umut elini uzattı. <laughs>
Ha, uzattık ama yok.
Arkadaşlar şimdi büyük dedemizin evine geldik.
No, Alim, no, leave it, leave it Alim.
Biraz canlı yok. Açmazsa bir şey olmaz.
Ha, açık değil.
Çek büyük dedeni ya.
Senin için her şey top zaten Ali.
Top. <laughs> Nasıl oynuyor bak. Top değil mi oğlum?
Büyük dedemin evine geldik. Babam da böyle
Dedem babaannemin resimlerini çoğaltmış arkadaşlar, bize de verdi de. Babaannem çok bayağı oldu yani vefat edeli. Ben o zaman ilkokulda falandım. Çok zaman geçti üzerinden. Bana benziyor ama değil mi? Ben çok benzetiyorum kendime babaannemle halamı.
Bak babaanne, gördün mü babaanneni? Bak Alim, bak bu kim?
Babaanne baba.
Anneanne.
Hayır, babaanne.
Babaanne.
Anne.
Babaanne.
Babaanne.
Aferin.
Evet, benim babaannem ama senin değil.
Bu, <laughs>
<laughs>
Babaanne.
o, büyük büyük babaanne.
Evet, büyük büyük babaanne.
Baba anneanne.
Evet.
Kızlar siz içeriz mi?
Anneanne.
Ya baba biz şimdi içtik de geliyoruz. Biz
Anneanne.
<laughs>
Yarhisar'a gittik şelaleye.
Dede dadamı.
Oradan gölete gittik. Gölette kafede içecekler
Ee,
Dede.
içtik geldik.
Dede dadamı.
Bunu, bunu içtik.
Konuşuyor babaannesiyle bak.
öyle nasılsın?
Dede dadamı.
Aa,
Niye telefon gibi kulağına koyuyorsun?
Dede.
Cicik yap babaanneye.
Dede bon.
baba, babaanneni öp.
Nerede, burada mı?
Babaanneni öp Alim.
Bir de öp babaanneni. Öp babaanneyi hadi.
He, resimler değil mi?
Babaanneyi öp. Arkadaşlar bayağı yorulduk. Gezdik geldik. Alim de burada. Bizimle birlikte duruyor şu anda.
Come. Alim, come here.
Hadi gel Alim, video çekiyoruz bak.
Come, Alim.
Gezdik geldik, el öptük arkadaşlar. İlk gün Bilecik el öpmesi geçti.
Evet.
Ee, çok video çekemedim dediğim gibi, böyle çok e, ayrıntılı çekemedim. Babamlar böyle çok sohbet halindeydi. Onların <laughs> sohbetini falan çekmek istemedim çünkü. Değil mi anne?
Evet.
İyi. Şimdi eve geldik. Babam dedemin yanında kaldı. Ee, şimdi dedem e, şey, cihaz cihaza falan bağlı koronadan sonra e, cihaza falan bağlı kaldı. Biraz ciğerlerinde hasar vardı. E, o yüzden babam dedemin yanında kalıyor.
Hmm.
E, hani geliyor gidiyor şey eve ama dedemin yanında kalıyor yani. O yüzden e, babamsız biraz böyle biraz <laughs> ev buraya geldiğimizde biraz annemle vakit geçiriyoruz.
Akşamlar gidiyor normalde de ama bugün erken mi gitti? Dün bu saate burada.
Yok, gündüzler de gidiyor galiba değil mi?
Ya, gündüz de gelip gidiyor.
Gündüz de gidiyor. Gündüz de orada da ama geceleri orada kalıyor zaten. Öyle yani dedemin yanında vakit geçiriyor. Ee, bugün gezdik ettik ya, şelale çok güzeldi gerçekten. Geçen yıl da gitmiştik zaten. Ay dur ay. Ay videomuzu yarıda kestik çünkü Alim nereye oturdu biliyor musunuz?
Yemek, yemek, yemek.
Buraya oturdu. O yüzden koşa koşa geldim, Alim'i aldım.
Yemek.
Valla burası Alim için yürüyen tehlike bu balkon. Annem diyor ki bunu niye buraya koydun ya diyorum. Burada Alim bunun üzerine çıksa ben kalpten giderim.
Yemek, yemek, yemek.
<laughs> Şimdi sofra
Öpülüyor mu?
Yemek yemek.
kuruyoruz arkadaşlar.
Dur şunu babana koyayım geniş.
Yemek yemek yiyeceğiz. Size şey buraları göstereyim mi? Burası benim çocukluğumun geçtiği mahalle. Burası benim çocukluğumun geçtiği ev. <laughs> Hep buralarda geçtik. Şu karşıdaki okul var ya, orada okudum ben.
Bu evlerin çoğu yeni yapıldı. Yani biz buraya geldiğimizde, biz burada olunca çok küçükken çok ev yoktu değil mi anne?
Yok yok yok.
Hatta annemler buraya geldiğinde sadece annemle yengemin evi varmış galiba değil mi? Bir de bir kişi, bir kişi varmış. Neydi? Ekmekçiler.
Ekmek şurası Müzeyyen teyzelerin evi vardı.
Müzeyyen teyzeler vardı. Şey, annem bana öyle anlatırdı yani kimse yokmuş. Şu an burası bakın dolu bayağı.
Evet. Uzun uzun binalar var.
Burası komple dolu artık. Ama şey olarak yerleşim olarak güzel yani böyle evler çok sıkış tepiş değil burada.
Şöyle
Yani çok yan yana değil.
afiyet olsun efendim.
Bizim e, apartman hayatı mı diyeyim o yok. Bana koyma anne.
Tamam.
Ben et yemiyorum arkadaşlar da et yiyorlar gene. Bugün yedim ama biraz. Şu anda da et kokusundan uzaklaştım dedim öyle <laughs> videoyu anlatayım. Öyle işte bayramın ilk günü böyle geçti arkadaşlar. Ee, ev düzeni biraz değişmiş. <laughs> Geldiğimde dedim ki babam çok fazla evde yoktu. Gittiğimde de hızlı bir şekilde bayramlaştık.
Tabii sana dövecek olalım.
Amcamlarda da e, Fatih abimler gidecekti. O yüzden hızlı bir şekilde bayramlaştık. Yarın asıl bomba bayram vlog geliyor. Anne tarafına gidiyoruz <laughs> arkadaşlar. Bir şey annemlerin tarafı biraz daha curcuna böyle şey nasıl diyeyim. Daha güleçler, şenlikliler. Orada video çekmeye daha müsaitler. Ee, hani rahat rahat video çekebileceğim bir ortam. Yarın asıl bayram vlog yarın geliyor. Ee, bugünkü vlogumuz bu kadar. Ee, böyle yol, bayramın ilk günü öyle bir vlog oldu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.